Ben gideyim memur olayım, nereye götüreceğim bunları? Ben askerden geldim, kardeşim askere gitti. Bahriye askeri gitti Ahmet. Nereye bırakayım bunları? İstihbarata da gidebilirdim. Telsize de gidebilirdim. Yani her yere gidebilirdim. Maalesef gidemedim.
İşte koşullar insanları bazı zaman oluyor, doğru.
Koşullar, nereye bırakayım ben annemi? Nereye bırakayım annem ömrünü? Annem 30 yaşında dul kaldı Zafer. Evlenmedi, ne kadın neler istediler annemi. Ben çocuklarımı üvey babaya koymam. Ben çocuklarımı... Saçını süpürge yaptı kadın, saçını süpürge yaptı. Çok defalar geldi ağladı, Zafer elleri parçalanmıştı işte. Ben annemi nasıl bırakayım Zafer? Nasıl bırakayım ben annemi gideyim?
Doğru, doğru.
Anneannemin bu kadar emek yapmıştı anneannem, nasıl bırakayım ben anneannemi?
Hı hı.
Kız kardeşim genç bir kız, nereye bırakacağım ben? Değerlendiremedik.
Başka bir anınız var mı? Özel askerde başınıza gelen ilginç bir olay var mı? Vukuatınız var mı? Her askerin bir vukuatı olur mesela.
Çok şükür yok ve sanatımın, telsizciliğimin sayesinde 5. Kolordu'nun muhabere merkezinde tek telsizci çavuş bendim. Ve ne zaman ki bu telsizin
Hı hı.
maniple benim üstümde telsizci yoktu orada. Subaylar, zaten subayların bildiği <laughs> hiçbir şey yoktu. Davutpaşa'da, İstanbul Davutpaşa'da ne var? Zırhlı Tugayı. Orada bir çocuk vardı, hiç görmedim onu. İlhan Al diye bir çocuk vardı. İkimiz hani haberleşme olduğu zaman karşılıklı İlhan Al'la karşılıklı telsizde oturduğu zaman maniplelerimizde bülbüller öterdi. Bas hızlı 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 istediğin kadar 24 grup. Her haber 4-5 harf, yani bir kelime 5 harften mütevellit ama anlaşılmayan kelime. A, R, Y, M, B şifreli haberler. Ben 24 gruba kadar çıktım. O da 24 gruba kadar çıkmıştı. Yani dakikada 24 harf yazmak. Ama 10 harf geriden takip edeceksin. Telsizciliğin 10 harf geride, 10 harfi kafanda tutacaksın. Beynin çalışacak. Ve gelen o sesleri, o tik tak tik tak tercüme edecek. Gözlerin görecek, kulakların işitecek ve ellerin yazacak. Büyük bir sanat. Ve tektim orada zaten. Tık yoktu bana, laf yoktu. Herkes beni seviyor. Yani bütün subaylar, yani asker netice itibariyle ama dayak mayak falan hayatta. Ve ne zaman da bir isteğim olurdu, ara sıra dışarıya çıkıyordum bir çorba içmeye falan. Bir başgedikliydi. Kulakları çınlasın sağsa. Başgediklim ben dışarıya çıkıp bir çorba içmek istiyorum. Tamam çocuğum. Hemen kartı verirdi bana, serbest gezme kartı, gidip çorba.
Başgedikli dediğiniz başçavuş mu?
Başçavuş, babama da başgedikli derlerdi.
Başçavuş. Başçavuş. Mehmet Çarpan.
Dedem de başgedikli.
Kore'de savaşmış adam, iyi bir insandı.
Mehmet
Mehmet Çarpan.
Çarpan. Mehmet Çarpan.
Kore'de savaşmış, çok efendi disiplinli, efendi kibar bir adam.
Böyle o
Şimdi
başka tertibiniz var mıydı böyle iyi oldunuz? <laughs>
anlatayım başka bir olay da anlatayım. Ankara'dan, Mamak'tan İstanbul'a şeye gidince, giderken, Kolordu'ya yani kıtama giderken trenle koydular bizi Mamak'tan Ankara Garı'na. Daha başka okuldan da daha başka şeyler vardı, çocuklar vardı. Santralcılar, hatçılar, bilmem ne. Benim bölüğümden ve benim kıtamdan, benim tanıdığım kimse yoktu. Bir ben vardım yalnız, Zafer. Diğerleri 20-25 kişi. 3 günde mi, 4 günde mi ne Ankara'dan İstanbul'a geldik trenle. Geldik Sirkeci'ye çıkardılar Zafer bizi. Sirkeci'de bir misafirhane varmış. Ertesi gün Trakya istikametine gidecekleri trene bindirdiler gene nereden? Sirkeci'den mi?
Yo, Haydarpaşa'ya geldiniz siz. Ankara'dan Haydarpaşa'ya geldiniz. Sirkeci Garı'ndan da Çorlu'ya gittiniz.
Çorlu'ya gittik ertesi gün. Bir gece kaldık orada. Koydular Zafer, tren başladı gitmeye yavaş yavaş asker bırakıyor yolda. Ta Edirne'ye kadar, ta sınırlara kadar. Edirne sınırına kadar. Bizi de Çorlu'nun istasyonuna bıraktı 20-25 kişi ama gece. Cemseler geldi, koydular bizi Cemse'ye. Getirdiler Kolordu'nun da muhabere taburu Çorlu'nun 8 kilometre dışında, Silivri'ye doğru.
Dışındadır.
Orası daha önce hava okuluymuş. Hava okulunu Eskişehir'e getirdiler, orası boşaldı. 5. Kolordu'yu da Balıkesir'deydi. Balıkesir'in girişinde var ya askeriye. Orası 5. Kolordu'ymuş. 5. Kolordu'yu da Trakya'ya getirdiler ve muhabere taburunu da orasını verdiler onlara. O hava okulunu. Gayet muntazam binalar falan, gayet muntazam çiftlik gibi bir yer. Getirdiler bizi akşam gece Cemse'yle boşalttılar. Ertesi günde Kurban Bayramı. Oradaki nöbetçi subay şeyler, çavuşlar geldi. Hoş geldiniz, hoş bulduk falan. Herkes hemşeri arıyor bilmem ne falan. Neticede dediler ki arkadaşlar siz eğitim alayından yeni geliyorsunuz. Bitti, Zafer kaynıyor. Bit kaynıyor ya. Onun da ayrı bir macerası. Siz bu akşam burada kalın, dışarıda kalın. Hani o zaman sırt çantalarımız vardı. Belenselerimiz vardı, battaniyeler, bir çadır kuralım. Siz burada kalın bu gece. Yarın sabahleyin hamamı yakarız, yıkanırsınız, yeni elbiseler depodan verirler. Koğuşlara girersiniz. Tamam. Çıkardık belenseleri, bir çadır kurduk orada. 25 kişi kaldık ama nöbet tutma var. Bir de fener astılar ortaya.
Tamam, sırayla. Benim <laughs> yatağım o çadırın ortasına denk geldi Zafer. Yarımşar saat nöbet tutuyoruz. Hadi kalk bakalım, sözde nöbet. Ha, çavuş dedi ki yarın sabahleyin dedi kolordu komutanı gelecek. İlk önce buradan gelecek dedi. Askerin bayramını tebrik edecek. Şey gittikten sonra, kolordu komutanı gittikten sonra dedi biz hamamı yakarız, bilmem ne yaparız falan. Kolordu komutanı da Namık Argüç diye bir adam ki Menderes'in zamanında Ankara Örfi İdare Komutanıydı. Ve <clears throat> hani Menderes'i tutan bir tarafı vardı, askere bilmem silah çek, talebeleri vur falan gibilerinden bir olaylara karışmıştı. Ve adam Yassıada'da yargılandı sonra. Çok sert. Ama nasıl sert yani? Sertin serti. Ben hayret ediyorum Zafer ama Refik Erduran diye bir adam var.
Biliyoruz.
Gazeteci. Geçen gün karısı öldü. Leyla Umar. Benim çok samimi ahbabımdır Leyla Umar. Rahmetli. Biliyor musun? İsmini biliyorsunuz Leyla Umar.
Biliyorum, tanıyoruz.
Tatil köyünde tanışmıştık. Leyla Umar'la sabaha kadar beraber içki içerdik. Ahtapot tutardım. Salata yapardık. Leyla Umar'la <laughs> beraber şarap içerdik. Leyla Umar susar, <laughs> gemi kara motorunda yatardı. Onun kocası Refik Erduran, o da Kore'de savaşmış. Bunun yanında ve hatıralarını anlatıyordu. Her sabahleyin diyor Cemse'ye önce naylon seriyorlardı. Ondan sonra cepheye gönderiyorlardı askerleri ve cesetleri, kolları, ayakları, başları falan bir kan içinde geliyormuş o cemseler. Gaddar bir adamdı velhasıl. Çok gaddar bir adamdı Kolordu komutanı. Belki onun elinde de yoktu ama o kadar gaddarlaşmıştı Zafer. Şimdi gece benim sıram geldi, nöbete kalkayım Zafer. Benim cebimde 20 lira para, cüzdanımda 20 lira para. Annemin bana taktığı bir yüzük vardı. O yüzük cüzdanımda. Ben o şeyimi, Montgomery'yi yastık yaptım, böyle yaptım. Benim cüzdanımı birisi çarptı. Çarpanı da biliyorum ama görmedim ki söyleyeyim. Ya nöbete kalktım, baktım cüzdanım yok. Kimseyi de bilmiyorum Zafer, kimseyi tanımıyorum. Yani 5 kuruş param yok. Ne olacağım ben burada? Asker. Aradım taradım bulamadım. Gittim tekrar vurdum kafayı yattım. Sabah oldu. Çavuş geldi, nöbetçi çavuşu dedi hadi bakalım bir mıntıka temizliği. <laughs> Ondan sonra kumandan gelsin gitsin, ondan sonra yıkarız bunu. Ben gönüllü kaldım çadırda. Dedim arayayım belki cüzdanımı bulurum diye. Sağda solda. İmkanı yok. Derken bu adam kardeşim o zaman Londra asfaltı vardı. Edirne'den İstanbul'a Londra asfaltı vardı.
Bu şeyde tabur da Londra asfaltın kenarındaydı. Böyle kapı vardı. İçeriye girdi, Nizamiye kapısından içeriye giriliyor. Ben çadırda nöbet beklerken baktım kapıdan girdi yeşil bir araba, bayrak sallanıyor önünde falan. Önümüzde şeyler vardı, koğuşlar vardı ama modern binalar Zafer, havuzlar mavuzlar falan. Topladı askeri orada konuşma yaptı. Tebrik ne söylediyse. Ondan sonra yürüdü yürüdü beni çadırın önünde benim çadıra doğru geldi. Ne var şeyler falan. Benim çadıra geldi. Zafer çadıra gelmesiyle bana yumuldu bu adam. Tekme, sille, tokat, Allah ne verdiyse. Ben orada <laughs> düşmüşüm yere. Yürüdü gitti. Arkasından da bir sürü subaylar vardı. Efendim yaverleri bilmem şunlar bunlar. Meğer ben buna tekmil vermem lazımmış. Tekmil bana öğretmediler ki ben tekmil vereyim bu adama. Zafer neyse yürüdü gitti. Zafer, gurbetteyim. Paramı <laughs> çaldılar. Kimseyi bilmiyorum, kimseyi tanımıyorum. Ertesi gün bayram ve 40 para param yok, mektup yazacak para. Ben başlamış orada ağlamaya başlamış. Orada ağlarken derken bir adam geldi. Asker böyle onbaşı geldi. Hayrola arkadaş dedi, neyin var senin? Ne? Yok, yok dedi, sen söyle. Meğer benim bölüğün yazıcısıymış İzmir Kahramanlar'dan Müfit Tüzünsoy diye bir çocuk. Liseden terk. Demokrat İzmir Gazetesi çıkıyordu. Adnan Düvenci diye birisi çıkarıyordu Demokrat İzmir Gazetesi. Matbaadan çalışıyormuş, matbaacıymış falan falan. AYVALIK nerede, İzmir nerede? Biz hemşeri ol çıktık bununla. Gördü benim ağladığımı, zarar yok dedi, askerde <laughs> olur bunlar. <laughs> Üzülecek olay değil dedi, üzülecek olay değil bilmem ne falan. Çocuk çıkardı cebinden 5 lira. Al dedi, bende 5 lira var, yarısı senin yarısı benim. Neyse, paran gelince dedi verirsin, gelmezse vermezsin. Ahbap olduk ya, bu çocuk bana dedi, ben dedi sen <laughs> hemşeri olduğumuzda ben dedi seni çavuş da yapacağım. Bölük yazıcısı ya. Ben seni dedi <laughs> lise yazacağım. Zaten ben onbaşı olarak gitmiştim. Bilgim vardı benim falan. Onbaşı olarak beni İstanbul'a gönderdi bu çocuk. Ama dayağı yedim bu adamdan. Sonra geldim kardeşim. Kurstan geldim. Gene tabura gittim ben oraya. Kolordu'dan mezun terhis olanların yerine adam gidiyor oraya. Taburdan adam gidiyor oraya. İki gün sonra dediler ki kurstan yeni gelen çavuş, <laughs> yeni gelen çavuş <laughs> pılı pırtını toplasın gelsin. O Müfit dedi, aman dedi, nasıl gideceksin sen oraya? O adamın dedi dayağını bir yersen sen bir daha kalkamazsın. Kalkamazsın. Sen zaten zayıftın, biraz topladım şimdi. <laughs> Ama çok şükür <laughs> Zafer iyi geçirdik.
Dayak yemeden.
Hiç şey etmedi, dövmedi beni yani.
Anladım.